2023 yılında ilk MMA maçımı kaybetmiştim. Hakem kararıyla haksızlığa uğradım. O günden sonra bir daha hiçbir maçımın sonucunu hakemlere bırakmadım ve gereken neyse onu yaptım diyen 17 yaşındaki namı değer Erlik lakaplı Ulaş Sarıbayraktaroğlu'ndan bahsedeceğim. Spor kariyerine kuzeni Okyanus Sarıbayraktaroğlu'nun önermesiyle başlayan Giresunlu sporcumuz önceden Cumhur Solak ve Yakup Şahin hocalarıyla çalıştığını ve onların kendisine çok şey kattığını fakat şu an hiçbir kulübe bağlı olmadan antrenmanlarını bireysel olarak devam ettirdiğini anlattı. En yakın sürede tekrardan bir ekiple beraber idmanlar yapmak istediğini de ifade eden Ulaş'ın amatör kariyerini incelersek de şu sonuçlar ortaya çıkıyor. 2024 Temmuz ayında 77 kilogram gençlerde birinci oldu ve 4 rakibini de submission'la bitirerek aynı sene yine Kasım ayında Jiu-Jitsu branşında 2 ayrı siklette ve 2 rakibini de yine submission'la pes ettirerek kürsünün birinci basamağında yer aldı. Türkiye'deki organizasyonları ilgisiz ve kazançsız bulduğunu ve bu sporda başarılı olmanın çok zor olduğunu da sözlerine ekleyen Erlik, bu spora değer verilmeyen bir ülkeyiz ama yaklaşık son 2 yıldır organizasyonlarda bir ilerleme var. Bu da biz sporcuları teşvik etmeye başladı. Benim hedefime gelecek olursak da her MMA'cinin olduğu gibi hedefim UFC'ye çıkmak ve kısa vadede ise bu yıl çıkacağım pro maçlarımı knockout veya submission'la bitirmek dedi. Ben The Erlik Ulaş Sarıbayraktaroğlu'na başarılar diliyorum ve tüm ekibe de selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.